Merhaba arkadaşlar, Crypto Babo kanalına tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisiniz, sağlıklısınız, iyi bayramlar diliyoruz. Bugün karşınıza yeni bir projeyle çıkacağız. Nasadoge Token. En son çıkacak olan Doge Token'ı size burada tanıtmak istiyoruz. Daha çok bilgi almak için burada gördüğünüz butonla Telegram gruba katılabilirsiniz. Siteye erişmek için nasadoge nokta finance'e girdiğiniz zaman direkt bu siteye gelirsiniz. Twitter'dan da takip alabilirsiniz en yeni haberleri kaybetmemek için. Ama en iyi bilgileri Telegram'dan alırsınız. Buraya hızlı bir şekilde katılmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Peki Nasadoge jetonu nedir? Biliyorsunuz bu Doge jetonları son zamanlarda bayağı bir popüler oldu. Çoğu çabuk ölüyor. Ama bu jetonda biraz daha iyi bir isimiz var. Çünkü roadmap'i az çok biz de gördük. Yani uzun tutacağımız jetonlar arasında Nasadoge jetonunu da eklemek istiyoruz. Çünkü gelecek projelerle ilgili çok güzel şeyler gördük. Onları da ilerleyen haftalarda bu jeton piyasaya çıktıktan sonra sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Elinde tutmayan arkadaşlar üzülebilir. Hızlı para kazanabilirsiniz. Bu jetonları biliyorsunuz çıktığı zaman hızlı bir şekilde yükseliş elde ediyorlar. Bazıları çabuk satıyor. Herkesin kendi kararı ama biz tutmaya devam edeceğiz. Çünkü güzel gelişmelerin haberdarı olduk. Peki Nasadoge jetonu ne yapıyor? Biliyorsunuz bu Doge jetonlarının her alım satımında bir ücret vardır. Bu jetonda da her alım satımda, transferde sadece tutmakla ilgili size para gelecek arkadaşlar. Her alım satımda, transferde yüzde on üç gibi bir kesinti olacak. Yani cüzdandan cüzdanmaya bile gönderseniz yüzde on üç para kesilecek jeton olarak. Bu jetonun yüzde beşi Doge jeton tutanlara dağıtılacak. O pastadan da ne kadar çok jeton tutuyorsanız o kadar çok alırsınız. yüzde beşi havuza eklenecek. yüzde üçü de devlere gidecek. Marketing için, alım satım yakımlar için, o tarz işler için onu kullanacaklar. Roadmap'i de aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. kırk milyon market cap'e ulaştığında Tesla giveaway olacak. İşte böyle yükseldikçe daha çok hedefleri var. O yüzden arkasında iyi bir kitle olduğu için bu jetonun uzun süre hayatta kalacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Buraya tabii ki yatıracağınız paraları çok fazla hayatınızı engelleyecek paralarla girmeyin arkadaşlar. Bu tarz projelerin ne olacağını biz de çok tahmin edemiyoruz. Ama risk alıp bu projeye uzun bir yatırım yapmayı düşünüyoruz. Tutmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi siteye gelin, Telegram grubuna katılın, haberleri takip edin. üç gün sonra ön satış var. O yüzden de bu güzel bir fırsat. Daha piyasaya çıkmadı. PancakeSwap'a çıkacak. Ama ondan önce cumartesi günü bir ön satış var. bin B N B'lik hard cap, beş yüz B N B'lik soft cap. Bu bin B N B çabuk da gidebilir arkadaşlar. O yüzden elinizi hızlı tutun. Bilgileri almak için Telegram'a katılın. Siz de o gün bu projeye ufak tefek paralarla belki çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın deriz. Cumartesi günü Umarım siz de şansınızı değerlendirirsiniz. Yine de dediğimiz gibi yatırım tavsiyesi değildir. Dikkatli olun. Varınızı yoğunuzu bu projeye yatırmayın arkadaşlar. Biz biraz daha yüklü şekilde girmeye çalışacağız. Zaten beş B N B max buy-in olduğu için fazla yüklü de giremeyeceğiz aslında. Ve bizim roadmap'te de yer alacak bir jetondan biri arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğimiz gibi Telegram grubunda bir gerekli bilgileri alabilirsiniz. Cumartesi günü de akşam saatlerinde pre-sale başlayacaktır. Orada biliyorsunuz bazı hızlı alımlar geldiği için jetonlar çabuk satılabiliyor. Siz de elinizi çabuk tutun. Ve bunlardan birkaç tane cebinize koymaya çalışın arkadaşlar. Sakin bir şekilde alıp bekleyin. Bakalım bu proje bizi nereye götürecek. Hayırlı geceler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.